Avrupa Komisyonu gıda atıklarının azaltılması için ortak bir yöntemin belirlenmesini istiyor. Zira rakamların korkunç boyutlara ulaştığı belirtiliyor. Avrupa Birliği genelinde her yıl yaklaşık seksen sekiz milyon ton gıda atığı ortaya çıkıyor. Bu da üretilen gıdanın yüzde yirmisi anlamına geliyor. Atık maliyeti yüz kırk üç milyar euroyu buluyor. Avrupa Komisyonu'nun sağlıktan sorumlu üyesi hükümetlerin daha duyarlı olmasını istedi.
About northern countries where they have a platform, each platform which organized many, many events in Denmark, in Netherlands, in Italy, in France.
Kuzey Avrupa ülkeleri gıda platformları kurdu. Danimarka, Hollanda, İtalya ve Fransa'da farklı etkinlikler düzenleniyor.
We have excellent examples of all twenty-eight member states signed uh, development sustainable, sustainable development goals.
Elimizde güzel örnekler bulunuyor. yirmi sekiz Avrupa ülkesi sürdürülebilir kalkınma taahhütlerini imzaladı.
And they are obliged to halve food waste till twenty forty, uh, and it is obligation.
iki bin otuz yılına kadar gıda atıklarını yarı yarıya azaltmak durumundalar. Avrupa Komisyonu gıda bağışlarını da arttırmak istiyor.